Merhabalar, ben Mert Yılmaz. Bugün HangiKredi için ve takipçileri için döviz hareketlerini, döviz fiyatının nasıl belirlendiğini konuşacağız. Birkaç unsurla konuya bakmak mümkün. Döviz bir kere Türkiye'nin her zaman gündeminde olan, sokaktaki vatandaşın da her zaman yoğun ilgisini çeken bir gündem başlığı olmuştur. Ama özellikle iki bin on sekiz yılında Türkiye ile Amerika arasında yaşanan bu Rahip Brunson davası ve kurun o günün koşullarında yedi yirmilere kadar gitmesi ve sonrasında yaşanan süreç iyiden iyiye üreticisinden tüketicisine, sokaktaki vatandaşına kadar herkesin e, sabah gözünü açtığında e, ilk yaptığı işlerden biri oldu döviz kurunu takip etmek. Peki bu döviz kuru nasıl belirleniyor fiyatı? Bir kere çok basit. İktisadın kuralları her yerde aynı. E, iktisat bilimi e, ta, arz ve talep üstüne oluşuyor ve dolayısıyla arz ve talebin kesiştiği noktada fiyat oluşuyor. Yani ilgili bölüme girerseniz üniversitede mikro iktisat dersinde hoca size gelir, arzın ne olduğunu, talebin ne olduğunu, arzla talebin kesiştiği yerde fiyatın oluştuğunu anlatır. Ee, şimdi Türkiye'nin tabii bir takım ekonomik kırılganlıkları var. Bir kere döviz arzı ile ilgili bir sıkıntı var. Yani Türkiye'ye belli bir süredir çeşitli nedenlerle e, döviz girişinde bir sorun var, sıkıntı var. Yabancı yatırımcının Türkiye'ye çok da fazla e, yönelmediği ve dolayısıyla bir para girişinin olmadığı gözüküyor. Peki bugünlerde yaşanan bir miktar kurdaki rahatlamanın nedeni ne? Aslında turizm gelirleri. Çünkü biliyorsunuz Covid nedeniyle geçtiğimiz yılı neredeyse sıfır noktasına tamamlayan bir turizm sektörü pek çok ülke açısından. Ama bugün gelmiş olduğumuz noktada yaklaşık yirmi milyar dolara kadar yükselen bir turizm geliri beklentisi var. Yani ülkeye hem turizm geliri tarafından hem de son dönemlerde Türkiye piyasasının T L varlıklarının artık çok ucuz kalmış olması nedeniyle çok sembolik tutarlarda da olsa yabancı yatırımcının girdiğini görüyoruz. Tabii yani Türkiye'de kurun yükselmesi pek çok nedene bağlanabilir. Bunun içinde bir dönem demin anlatmaya çalıştığım gibi dış siyaset var. Önce Rahip Brunson davası, sonra S dört yüz konusu, jeopolitik riskler. Zaman zaman iç siyasetin gündem maddeleri burada faktör oluyor. Ve maalesef şu anda Türkiye'nin uygulamakta olduğu ekonomi politikasının yabancı yatırımcıya bir güven telkin etmiyor olması yabancı yatırımcı girişini engelleyen en önemli unsurlardan bir tanesi. Bundan sonra ne olacak? İki unsur var burada. Bir tanesi Türkiye'nin kendi gündemi, bir tanesi dış gündem. Hepiniz biliyorsunuzdur. Yani dolar bir rezerv para, dünyada herkesin kullandığı ve Amerika Merkez Bankası F E D önümüzdeki döneme ilişkin bir yol haritası belirleyecek. Biraz teknik olacak, kusura bakmayın ama bir varlık alım programı diye bir şey uygulanıyor. F E D ayda yüz yirmi milyar dolarlık bir varlığı alıyor, piyasaya parayı veriyor. Yani bir likidite bolluğu yaşanıyor. Şimdi yavaş yavaş bu tabii Covid döneminde ortaya çıkan ve hızla genişleyen merkez bankalarının atmış olduğu adımlardan bir tanesiydi. Bugün geldiğimiz noktada artık belki bu yılın sonunda ya da hemen iki bin yirmi iki yılının başında bu varlık alım programının azaltılması, yani aylık yüz yirmi milyar dolarlık yapılan e, tahvil alıp parayı piyasaya sürme miktarının belki yüz onlara, belki yüzlere, belki daha az tutarlara indirilmesi mümkün. Bu ister istemez önümüzdeki döneme ilişkin ki Amerika'daki işler iyi de gidiyor ekonomik açıdan. iki bin yirmi iki yılının belki de ikinci yarısında beklenenden de erken bir faiz arttırım döngüsüne girilebileceğin işareti. Bu şu demek, dolar dünyada güçlenecek. Dolar dünyada güçlenecekse isterseniz içeride de güçlenecektir. Bu işin dışarıdan gelen tarafı. İçeriden gelen tarafı bitmek bilmeyen enflasyon faiz tartışmaları ve e, faiz konusu. Yani şunu bir kere söyleyeyim. Türkiye e, her ekonomik sorununu Merkez Bankası üzerinden çözmeye ve Merkez Bankası da üzerine gelen her sorunu faiz silahını çekerek çözme alışkanlığını elde edindi, etti ve bunun da çok fayda etmediğini görüyoruz. Şimdi biraz konudan uzaklaşacağım ama faiz niye arttırılır? Aslında enflasyonu düşürmek için. Çünkü siz faiz arttırınca insanlar harcamalarını kısarlar. Ya burada iyi bir getiri varmış diye ellerindeki parayı tasarrufa yöneltirler. Dolayısıyla talep kısılır. Talep kısıldığında fiyatlar aşağı doğru gelir. Bu işin kitapta yazan kısmı. Ama Türkiye'de faiz bunun için arttırılmıyor ki. Türkiye'de faiz iki şeyle arttırılıyor. Bir, yükselmiş kuru aşağı getirmek için. Bakınız iki bin on sekiz işte Ağustos'unda yaşanan yedi yirmiye yükselmiş kurun ardından yapılan faiz artışı ve oradan neredeyse beş on beşlere geri gelişi. Ya da daha yakın dönem Naci Ağbal'ın Merkez Bankası Başkanlığı'na atandıktan sonraki atmış olduğu faiz artışları ve kurdaki gerileme. Ya da kurun daha yukarı gitmesini engellemek için, mevcut seviyelerini korumak için faizi arttırmak ya da mevcut faiz seviyelerini korumak üzerine bir politikası var. Ama şunu söyleyelim. Türkiye'de bugünkü enflasyon bir talep enflasyonu değil ki, bir maliyet enflasyonu. Dolayısıyla faizi daha yukarı çekmenin aslında bir faydası yok. Ama bir sıkı para politikası vurgulamak, yani dışarıdan içeriye bir para girişini sağlamak istiyorsak yabancı yatırımcı nezdinde burada bir reel getiri sunmak zorundasınız. Reel getiri ne? Enflasyondan arındırılmış getiri. Bunu nasıl yapacaksınız? Vermiş olduğunuz faiz enflasyonunuzun üstünde olacak. Şu anda böyle bir durum da yok. Dolayısıyla e, Türkiye büyük ihtimalle Eylül ya da Ekim ayı gibi bir faiz indirim sürecine girecek. Kuvvetle muhtemelen de böyle yüz yüz elli puanlık toplamda yıl sonuna kadar bir faiz indirimi yapılacak. Bu piyasalar açısından çok sürpriz değil. Ama dışarıdan sanki çok yakında olmasa da orta vade bir kusursuz fırtına, Bütün dünya ekonomileri için ve özellikle gelişmekte olan ülkeler için ve özellikle döviz ihtiyacı olan ülkeler için yaklaşıyor gibi. Türkiye'nin yapması gerekenler çok basit. Herkesin yıllardır konuştuğu yapısal reformlar konusunda adım atmak, ödemeler dengesi sorununu ortadan kaldıracak adımlar atmak ki bu konuda adımlar atıldı. Çünkü şunu unutmamak lazım. Bugün itibariyle Türkiye'nin bir yılda çevirmesi gereken para yaklaşık iki yüz milyar dolara yakın. Yani bunun yaklaşık yüz altmış beş milyar doları vadesi bir yıldan kısa olan borç ve geri kalan kısmı da işte ödemeler dengesi, yani sizlerin cari açık diye tanımladığınız kısım. Bu şu demek değil. Türkiye götürüp de bir yıl içinde yüz doksan milyar dolar parayı alıp masanın üstüne koymayacak. Dünyada zaten böyle bir şey yok. Dünyanın en büyük sorunu zaten borçluluk. Peki bu nasıl oluyor? Benim borcumu ödeme zamanım geliyor. Sonra borçlu olduğum kişiye ya da kuruma gidiyorum. Diyorum ki ya şöyle yapalım. Ben bu borcu rol edeyim, çevireyim, devam ettireyim. Peki vadesi üzerinde ve faiz oranı üzerinde bir de anlaşılıyor. Konjonktüre göre bazen daha düşük faiz, daha yüksek vade, daha uzun vade ya da tam tersi oluyor. Ona göre tekrar çeviriyorsunuz. Ama e, şunu tabii istatistik olarak unutmamak lazım. Türkiye'nin yaklaşık yüz doksan milyar dolarlık bir ödeme ihtiyacı var ve Türkiye'nin şu andaki brüt rezervleri yüz milyar doları yeni aştı. Yani net rezervi Türkiye'nin hala eksi. Neden Türkiye'nin kırılganlığı var? Merkez Bankası'nın rezervinin net rezervin eksi olduğu ortaya çıktığı günden beri kurun bir yukarı doğru gitme niyeti var. Peki niye Merkez Bankası rezervi eksiye döndü? O günün ekonomi politikası gereği kuru hatırlayacaksınızdır. Böyle bir kalp elektrosu gibi hiç hareket etmeyen, işte iki kuruşun arasına sıkışan, yanılmıyorsam da yedi hafta süren altı seksen dört altı seksen altı arasında tutmak uğruna yapıldı bu iş. Yani kur yukarı giderse tekrar enflasyon yükselecek, bu tekrar faiz artışını beraberine getirecek diye Merkez Bankası'nın rezervleri kullanıldı. Bugün anlıyoruz ki o rezervler kullanılmasa, net rezerv eksiye düşürülmese kur belki de buralarda olmayacaktı. Çünkü ikinci dalga kur için e, fitil maalesef orada ateşlendi. Ama bir daha çok kısaca özetlemeye çalışayım. Finans piyasasında, ekonomi dünyasında her şey arz ve taleple oluşur. Türkiye'de hala bir talep var dövize. Bu bireyselden de var. Yani sizden, benden de var. Kurumsaldan da var. Dolayısıyla bir talep devam ediyor. Talep bugünlerde azalsa da devam ediyor. Eğer arz, yani sisteme döviz girişi kısıtlı, buna karşılık döviz talebi fazla ise bu dünyanın her yerinde o malın fiyatının yükselmesine neden olur. Şu anda Türkiye'de yaşanan bu. Aslında bir dengelenme var gibi. Kaydın başında anlatmaya çalıştım. Bir miktar döviz girişi var. Vatandaşın bireysel ya da kurumsal manada bir miktar talebinde bir yavaşlama var. Fiyatlarda bir stabilizasyon var. Ama genel eğilim hala döviz kurunun maalesef Türkiye'de yukarı doğru devam edeceğini gösteriyor. Hepinize sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.